En ilginç telefon görüşmelerinden biri geliyor ekranlara. Ee, Aydın. Evet, Survivor All Star tarihinin, Survivor, hep All Star diyorum. Survivor tarihinin yine iz bırakan yarışmacılarından Aydın. Ee, var mısın yok musundan tanıyoruz. Ve ailesiyle görüşmeye başlıyor. Görüşme bir anda garip bir boyuta geçiyor. Ee, çünkü Aydın ailesini değil kuşlarını görünce duygulanıyor. Yıllarca anlam veremedim. Halen de veremiyorum. Ay, haftalarca ailesini görmemiş yarışmacının, yarışmacının kuşlarını gördüğü zamanki duygularını seyrediyoruz şimdi.
Çok özledik.
Ben de çok özledim.
Oğlumla beraber senin yolunu hasretle bekliyoruz.
Ben de çok özledim. Ben de çok özledim.
Baban çok iyi, hızla iyileşmeye devam ediyor evde.
Oğlum.
Durmadan bana seni soruyor.
Oğlum.
Konuştunuz mu? Konuşabiliyor musunuz?
Oğlum.
Bazen takip edemiyor o. Ben anlatıyorum seni. Gururlanıyor seninle.
Aha.
Kuşlarını merak ediyorsan çok iyi bakıyorum onlara.
Aa, İnanmıyorum.
Baba hiç merak etme, ben kuşlara gözüm gibi bakıyorum.
Allah. Allah. Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım bugünlerde gördüm. Allah'ım. Allah'ım. O en sevdiğim kuşum.
Senin orada bazen böyle uzaklara bakarken seyrediyorum.
Ah, ah. Allah.
Ağlayacağını düşünüyordum hep.
Allah'ım. Allah'ım.
Fazla iyiliğinden dolayı.
Allah'ım.